Ne oluyor ne? Dünyada ne yapayım diye bir yer var. Hem de Türkiye'de. Bunu bir keko kurmadıysa yok artık. Ne yapayım? Seni görmek istiyorum. Burada ne yapayım diye bir yer varmış. Başka ne yapayım neredeymiş? Ne yapayım? Ne yapayım? İkinciye bakalım şimdi. Burada da ne yapayım diye bir yer varmış. Ne oluyor lan? Ne yapayım? Daha ne yapayım la da diye bir ne yapayım diye bir süpermarket varmış. Bir de oraya bakayım. Nın nın nın. Bir tane daha ne yapayım? Hayır, hayır, burası değil, burası değil. Ne yapayım? Ne yapayım? Ofis. Ne yapayım art?
Bir ofis var ha?
Ne yapayım Woodbridge? O Amerika Birleşik Milletler'inde bile ne yapayım diye bir yer var. Hemen buraya bakmam lazım. Ne yapayım? Evet, ne yapayım burada da var. Ne yapayım her yerde. Bir de Bane'ye bakalım. Bane. Bane diye bir yer de varmış Lübnan'da. Aha, Bane gözüküyor. Bane. Abuzittin kılı bacak. Abuzittin.
Kıllı bacak diye bir yer mi varmış?
Sus.
Niye susuyorum ya bana ikide bir?
Abuzittin. Ya şeye koyacağım. Tin kıllı.
Ha, sesli mi çekiyorsun?
Evet.
Hmm.
Zit. Tin kıllı kıllı bacak. Hadi be. Aa, varmış. Bundan da var. Abuzittin kıllı. Okul mu? Bir kişi buraya eklemiş herhalde. De. Ananas sor. Ananas sor diye bir yer de var. <laughs> Ne oluyor ya?
Ya ananas zor.
He?
Allah Allah.
Gıda pazarı standı. Başka ne kaldı? Seni hiç alakadar etmez. Evet, bu da varmış. Seni hiç alakadar etmez. <laughs> Sü var mıdır acaba? Sü. Dur, S'yi tek yapalım. Sü.
Zühtü.
Süfrüyeli abim. Abim bu ne? Çok saçma yerler var. Bir motel mi?
Bir motel mi? Bimin oteli de mi varmış?
Şimdi Anan. Anan diye bir yer var mı? Anan da var. Tam bu da son.
Baba.
Ana cadde ismi bir de oha.
Anan. Anan. Anan.
Baban.
Anan, baban. Anam baban.
Baban diye bir yer de var. Hem de Fransa'da.
Vardır tabii.
Tamam, pes ediyorum. Bu kadar saçmalık yeter.
Evet.